İyi akşamlar dostlar. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört on bir otuz dokuz geçe Kamu Aydınlatma Platformu arkadaşlar. Katmerciler Araçüstü Ekipman Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi. Peki arkadaşlar, hisseye bir etkisi oldu mu? Hisseye hiçbir etkisi olmadı. Hatta aslında baktığımız zaman ufak bir pozitif etkisi oldu. O da şöyle. Endeks eksi bir virgül altmış dört kayıpla devam ederken katmerciler yüzde sıfır sıfır arkadaşlar. Yani ne yukarı ne aşağı çıkmış ama endekse göre pozitif bir yapıda kalmış gibi gözüküyor. Haber okuyalım. Haber ne gözüküyor? Aslında ciddi güzel bir haber ama şirketimiz ile bir Afrika ülkesi arasında savunma sanayi ürünleri entegre lojistik destek faaliyetlerine ilişkin yedi milyon altı yüz seksen dört bin altı yüz otuz dokuz Amerikan doları arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak Türk lirasının yüzde otuz bir, Amerikan dolarının yüzde otuz bir, şey, otuz bir lira on dört kuruş olduğunu düşünürsek iki yüz otuz dokuz milyon iki yüz doksan dokuz bin altı yüz elli sekiz nokta kırk altı T L'ye denk geliyor. Böyle bir sözleşme imzalanmıştır diyor. Sözleşmeye konu olan ürünün teslimatları iki bin yirmi dört yılı içerisinde tamamlanacaktır diye özel bir açıklama geçilmiş. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde nasıl etki olur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.